Birinci ve ikinci sorudaki cevapların hangi seçenekte sırasıyla verildiği sorulmuştur. Birinci sorunun cevabında nesnel olmayan cümle istenmiştir. bir, iki, üç ve beş numaralı ifadelerde nesnel yargılar vardır. Dördüncü ifadede daha sonra bu güzide tasarım firmalar tarafından geliştirilmeye başlandı şeklinde öznellik ifade eden bir cümle kullanılmıştır. İkinci soruda nesnel olan cümle sorulmuştur. Birinci cümledeki olmazsa olmaz, ikinci cümledeki can atıyor, üçüncü cümledeki anlaşılmaz, dördüncü cümledeki büyülü bir şekilde etkili ifadeleri öznellik bildirir. Beşinci cümlede ise öznellik bildiren herhangi bir ifade yoktur. Dolayısıyla birinci sorunun cevabı dört, ikinci sorunun cevabı beştir. Bu cevapların sırasıyla verildiği seçenek C seçeneğidir.